Şimdi Yaşar Hoca beni uyardı. Aslında o önemli bir şey. Gara operasyonu bir rehine kurtarma operasyonu değil. Orayı, Gara bölgesini PKK unsurlarından temizleme operasyonu. Fakat operasyon sırasında
Hayır, böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir şey olamaz. Ahmet Bey.
neden?
1875 kilometre kare alanı oraya inen 300 tane özel kuvvet unsuru temizleyemez.
O zaman siz rehine kurtarma
Yani harekat sınır... Evet, harekat kısıtlı bir harekat.
operasyonu mu olduğunu düşünüyorsunuz?
Bu tür operasyonlara surgical operasyonlar denir. Ve bu operasyonların hedefi bellidir. Her şeyi bellidir. Yani şimdi o kadar çok farklı şey söyleniyor ki. Abdullah'a soruyorum şimdi. Bizim helikopterler indiği zaman <coughs> nereye indi? Mağaranın civarına mı indi? Mağaranın çok uzağına mı indi? Mağaranın çok uzağına indiyse 2 gün boyunca adamlar yürüdü mü? Özel kuvvetler unsurları. İlk başta 3 tane tabur indirildi. Tabur dediğiniz yani 80 kişilik, 60 kişilik birlikler bunlar. Yani özel kuvvetler, subay ve astsubaylardan, uzmanlardan oluşuyor. Yani o kadar geniş bir alanı kontrol etmeleri mümkün değil. Ve belli bir hedefle geliyorlar. O hedefe gidiyorlar. Zaten aynı anda bu unsurlara hem temizlik hem de şey verirseniz yani böyle bir şey olamaz.
Abi temizlik olunca hava unsurlarının da çok
Yani yapmaları mümkün değil böyle bir görevi.
Peki Abdullah Bey, bir şey soracağım.
net kullanılması lazım.
Bu mağara, şimdi gelsin Onur. Bu mağara işi Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin istihbaratı tarafından daha önceden biliniyor mu? Hani bu mağara tespit edilmiş mi?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi bu iş özel kuvvetlerin yapmış olduğu bu etki odaklı harekat, yani oradaki alanda kendilerini göstermesi bir hani bir benzetmeyle birlikte eşek arılarının bulunmuş olduğu kovana çomak sokmaya benziyor. Şimdi harekata katılan sadece özel kuvvetlerimiz değil. SİHA'larımız sürekli havada, taarruz helikopterlerimiz sürekli havada, savaş uçaklarımız sürekli havada. Ve yukarıda erken ikaz ve kontrol uçağımız. Yani sürekli gözlüyoruz alanı. Uydular da var belki işin içerisinde.
Yani onların uçakların mühimmatı o arazide etkili olmaz.
Şimdi alan hareketlenmesiyle birlikte
Yani Gara gibi kayalık arazide, labirent gibi arazide etkili olmaz.
şimdi komutanım şöyle bir şey. Şimdi bizim askerlerimizin alana inmesi PKK ile aramızda birebir namlu namluya bir çatışma iklimini tetikledi.
Şimdi bu tetiklemeyle birlikte yani bir sahada yani çok uzun, çok uzun ve çok ağır çatışmalar yaşandı. Bu çatışmalar içerisinde hava kuvvetlerimiz devredeydi, SİHA'larımız devredeydi, taarruz helikopterlerimiz devredeydi. Yani bunlarla beraber teröristleri zayiat verdirilmeye çalışıldı. Şimdi yoksa özel kuvvetlerimizin tabii harekatla ilgili özel bir hedefi var. Ben komutanımızın söylemiş olduğuna katılıyorum. Yani 3 tane baştaki özel kuvvet taburu, daha sonra gelen takviye taburlarla birlikte bütün 1875 kilometre karelik bir alanı temizlemesi mümkün değil. Yani ben Cudi yıllarca işte
İmkansız.
Yani 300 civarında insan var yani topu topu.
üzerinde görev yaptığımda yani oraya 3 tane Tugay soksanız ve 3 tane Tugay'la Cudi'yi kontrol edemezsiniz, tutamazsınız. Yani Cudi kadar geniş bir
Tam o zaman başlarken
Yani şöyle
araziyi,
Gara operasyonu bir rehine kurtarma
bir şey söylemek istiyorum. Bakın.
yani hareketlenmenin neden
operasyonu muydu?
Evet, rehine kurtarma operasyonudur, gara operasyonu efendim.
olduğu hedeflerin, yeni hedeflerin ortaya çıkmasıyla beraber savaş uçaklarımızın devreye girdiği, taarruz helikopterlerimizin, SİHA'larımızın devreye girdiği bir temel fotoğrafı var.
Yani bu tip
Örneğin SİHA'larla ilgili şunu söyleyeyim.
harekatlarda bir görev verirsiniz.
SİHA'lar, yani ne yaptı SİHA'mız?
Sadece o görev yapılır. Yani o görev yapılır sadece. Yani dersiniz ki hem temizleme var hem bilmem ne var, o görevi yapamazlar.
Komutanım ondan yana zaten şüphemiz yok. Yok hayır, ben zaten onu söylemiyorum. Yani onların bir amacı var. O mağaranın içerisindeki rehinelerimizi kurtarmak. Temel amaç bu. Ama denklemde değişmeler var.
Mağaranın koordinatları belli zaten daha evvelden.
Yani bir anda çatışmaların konuda zaten tepelerine indiler. Yani Yaşar Paşa'mın göstermiş olduğu görselde, yani onu o görsele getirebilirse
Ya işte onu söylemek istiyorum. Bak şimdi tepeden indilerse yani şöyle bir işte Sayın Genelkurmay Başkanı şöyle bir şey gösteriyor. Şurada mağara var. Buradan giriş var. Buraları dağ, kayalık. Diyor ki buraya uçaklarla girilmiyor. Tepeden belli noktalara helikopterler yapmış. Orada gözetleme noktaları var. Yani ve yaralanmalar ve şehit olma inme anında yapılan bir olay. İnmeden sonra şey yok. Çok büyük bir çatışma yok. Yani inmeden sonra şey de yok. Yaralanma, şehit falan da yok. Ama inme esnasında oluyor bunlar. Yani komutan, komutan yardımcısı neyse onlar önde iniyorlar.
konuda o zaman 50 civarında teröristin etkisizleştirildiğini görüyoruz.
Keşke önde inmeselerdi. Yani özel kuvvetlerin böyle bir huyu var.
Bu 50 civarındaki terörist. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Bu bilinen 50 ama.
Yani burada tabii aslında
Abdullah,
Yani
aynı şeylerden bahsediyoruz ama
bilinen 50 bu.
alanın emniyete alıyorlar bak sadece. Şunu da karıştırmayın. Alanı yani bir grup mağaraya girerken diğer grup alanı emniyete alıyor.
şimdi bir çatışmada
Dışarıdan atışlara karşılık verirler. Zaten adamlar kaçmışlar daha sonra. Yani etraftaki teröristlerin büyük bir kısmı kaçıyor. Hatta bu kaçışlara biliyorsunuz 3 tane de şey var. Bu şeyle kaçış, hava aracıyla kaçış var.
Paramotor.
Paramotor.
Genelkurmay Başkanlığı'nın, evet yani, evet.
Şimdi ben izninizle bir şey söylemek istiyorum.
Böyle bir şey var.
Yani benim çatışma tecrübem bana şunu söylüyor.
Yani tabii.
Abdullah Bey'i dinleyelim bir.
Bir çatışmada, bir harekatı sonucunda yani 53 tane teröristi kesin olarak etkisizleştirdiğini söyleyebiliyorsanız o çatışma alanında yani en az 100 tane terörist mutlaka bu çatışmalardan yaralı veya hayatını kaybederek etkilenmiştir ve bu çatışma alanında çok daha fazla sayıda terörist vardır. Yani benim bildiğim zaten Gara alanında 500 civarında terörist var.
500 civarı.
Şimdi bu 500 civarındaki teröristin şeyle birlikte çatışmaların yani bizim indirme yapmamızla birlikte hareketlenmesi mukadder. Yani PKK bu terörist gruplarını, Gara alanındaki terörist gruplarını bizim harekatımızı etkisiz hale getirmek adına bize doğru yönlendirdiği bir temel gerçeğimiz var. Şimdi bu temel gerçeğin içerisinde yapmış oldukları telsiz görüşmelerden veya sahadan gelen bilgilerde bazı detaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Yani PKK'nın bazı grupları savaş uçaklarının ortaya koymuş olduğu etki, SİHA'ların ortaya koymuş olduğu etki, taarruz helikopterlerimizin ortaya koymuş olduğu etki, özel kuvvetlerimizin emniyet unsurlarının ortaya koymuş olduğu etki nedeniyle korktukları için hareketlenemiyorlar. PKK bunları mobilize etmeye çalışıyor, baskı uyguluyor. Bazı gruplardan telsiz arıyorlar, bazı gruplar çevirme dahi çıkmıyor. Yani böyle bir takım sahada gelişmeler var. Şimdi bu gelişmelerin ışığında komutanın aslında aynı şeyi söylüyoruz. Yani emniyeti alan, yani etki odaklı asıl hedef ne? Buradaki rehinelerimizi sağ salim kurtarmak. Şimdi bu sağ salim kurtarma hedefiyle, amacıyla eşgüdüm sahada karşımıza çıkan teröristleri de imha etmeye çalışıyoruz. İmha, zaten bu mukadder. Çünkü bu teröristleri imha, yani böyle bir fırsatı yakalamışsınız.
Yani şöyle bir şey, bakın şöyle bir şey söylemen lazım.
Zaten sizinle çatışıyor. Ya harekatın kendi içerisinde bir doğallık var.
Böyle bir harekat nasıl icra edilir? Yani bir komando harekatı ya da gerilla harekatı, bir baskın nasıl icra edilir? Yani helikopterle inilir. Yani daha evvelden iniş bölgeleri ve toplanma bölgeleri belirlenir. Emniyet bölgesi belirlenir. Ondan sonra emniyet unsuru yerlerini alır. Arkasından asıl harekatı yapacak olan gruplar iner. Yani mağaraya girecek olan gruplar iner. Ve emniyetçiler bu işi emniyet alırken çatışma olabilir ama diğerleri de mağaraya girer ve mağarada işini görür. Yani bir taktik akın, bir baskın harekatı <coughs> böyle yapılır. Yani eğer değişmediyse talimnameler, bilmem neler. Yani bir komando subayı olarak onu söyleyeyim. Uzun yıllar komando birliklerinde çalışmış birisi olarak. Yani böyle bir şey olur. Yoksa yani planlamada şurada da terörist var. Burada yani muhtemel teröristlerin geldiği yerlere emniyet unsurları çıkar. Onu anlıyorum. Ama 500 tane terörist birden o mağaraya gelmez.
Gelse tabii çok farklı bir şey olurdu.
Yalnız çok hassas bir konuyu genel bilgilerle konuşmayı ben açıkçası doğru bulmuyorum.
Yani bir de şuna bakın.
Bir açıklama
Evet.
Ben bu konuda
yapacaktırlar mecliste. Bu konuda bu işin nasıl yapıldığını yok yani.
Genel bilgilerle konuşmuyoruz Sayın Yaşar Hocam.
Efendim.
Genel bilgilerle konuşmuyoruz.
Yani bakın
Genel bilgilerle konuşmuyoruz. Bu söylediğim harekatı en az 100 sefer yapmışımdır. Yani niye genel bilgilerle konuşalım?
hayır, siz bu harekatın bütün detaylarını falan takip ettiniz mi? Biliyor muydunuz? Yani o zaman o zaman rehine kurtarma operasyonunda başarısız mı olduk yani?
Ya bilmiyorum ama bakın.
Şimdi böyle bir algıya falan dönüşür.
Evet, başarısız olduk. Rehine kurtarma operasyonunda başarısız olduk.
Yani bunu söylüyorsunuz.
Evet, başarısız olduk.
Bütün detaylarını bilmeden bunu söyleyebilir misiniz?
Evet. Söylüyor. Yani çünkü bakın detaya gerek yok.
Nasıl yok?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Böyle bir harekat nasıl yapılır? Ne oldu?
Şu bilgiyi biliyor musunuz? Yani ikinci gününde, üçüncü
Daha sonra neler oldu? Yani hedef
ben
gününde ele geçirilen,
efendim
müsaade ederseniz bir şey okuyabilir miyim Hakan Bey?
hayır, ele geçirilen PKK'lılardan alınan bilgi doğrultusunda bunu yapıldı.
ya bazı şeyleri
Bunu biliyor musunuz bu bilgiyi?
şimdi bakın bazı şeyleri söylemek burada uygun olmaz.
Bence de değil. Bence de değil.
Uygun olmaz bazı şeyleri
Peki o zaman
Evet.
söylemek.
kapatalım.
Söyleyebilirim de ama uygun olmaz. Yanlış anlaşılır.
Peki.
Tabii.
Abdullah Bey bir şey söyleyecek.
Evet.
Abdullah Bey buyurun.
Şimdi benim de çok yakından tanıdığım ve çok sevdiğim, değer verdiğim ve yıllarca o coğrafyada Gara bölgesinde harekatlara katılmış. Yani 90'lı yılların sonlarında Peşmergelerle beraber 3 kere Gara yapmış olduğumuz harekatlara katılmış ve o harekatları yönetmiş olduğum bir komutanımızın mesajını okuyayım. Yani o da izliyor şu an bizi. Şimdi fotoğrafını görmüş, göndermiş. Girdikleri yer PKK'nın Biye kampı bölgesi. Amedya'da 6 ay kaldım. Ben burada harekat o kadar zor ki Türk Özel Kuvvetlerinden başka hiçbir kuvvet burada hareket edemez. Şimdi böyle bir temel gerçekle karşı karşıyayız. Yani şimdi arazi zor, gece koşulları.
Ya buna hayır diyecek bir şey yok ki. Yani bunun bizim sorunumuzla bir alakası yok.
Komutanım, komutanım size karşı bir cümle öğretmiyorum. Ya ben size karşı bir cümle öğretmiyorum.
Yani hangi komutanın söylediğini de biliyorum onu. Yani kimin olduğunu, eski özel kuvvetler komutanlarından birisinin söylediğini de biliyorum yani bunu. Gara bölgesine yıllardan beri yapılan taarruzlarda bizim askerlerimizle beraber peşmergeler gidiyor ve peşmergelerle beraber yapılıyor. Çünkü onlar araziyi çok daha iyi biliyorlar. Çünkü Saddam'la yapılan muharebelerde bu arazi Barzani'nin ana üs bölgesi olarak kullanılmış ve bu bölgeye Saddam'ın güçleri girememiş. Etrafına karakol yapmışlar ve devamlı uçaklarla, şeylerle, toplarla bombalamışlar.
Peki Abdullah Bey buyurun.
Şimdi yani ben hani özel kuvvetlerde görev yaptım. Komando tugaylarında görev yaptım. Yani görev yapmış olduğum dönemde Irak'taki bütün harekatlara katıldım.
Tamam canım, bir şey demedim yani.
Komutanım size karşı bir şey söylemiyorum. Size karşı saygısızlık yapmıyorum. Ben sadece yani özel kuvvetlerin yapmış olduğu harekatı anlamlandırmaya çalışıyorum.
Yok yok, ben sadece şunu söylüyorum. Ya tamam, bir şey söylemiyorum ama yapılan şu bakın. Bir hedef var. Hedef kim? Hedef temizlik değil. Hedef rehinelerin kurtarılması. Ve ona göre örgütlenmiş, ona göre bir efendim, ona göre örgütlenmiş şeyler, gelen güçler.
Aynı şeyi söylüyoruz komutanım.
Yani bir güç şeyi yapılır, projeksiyonu yapılır. Yani sonuçta 4 tabur, 5 tabur, 3 tabur neyse kim ne yapacak, ne edecek hepsinin görevi ayrıdır. Yani böyle bir şey yapılmış ama sonuçta rehineleri canlı kurtaramamış.
Komutanım başlangıçta harekat 3 özel kuvvet taburuyla başlıyor.
Ha şunu...
Ama sonradan çatışmaların şiddetlenmesi ve artmasıyla birlikte takviye taburlar gönderiliyor. Yani sonuçta yani bir yine asıl amaca yönelik bir atılan adımlar var ama bir diğer tarafıyla sahada karşılaşılan fiili gerçeğe yönelik alınan tedbirler var. Bu tedbirler çerçevesinde diğer özel kuvvet taburlarımız devreye giriyor, savaş uçaklarımız devreye giriyor, SİHA'lar devreye giriyor ve büyük bir mücadele yaşanıyor. Bu mücadelenin neticesinde 53 tane terörist etkisizleştiriliyor bilinen, bir diğer tarafıyla da bilmediklerimiz var.
Ya tamam, bir şey demiyorum ona. Bakın buna temizlik der, yani amacı temizlik derseniz bu yanlış olur.
Ben bunu söylüyorum. Başka bir şey söylemiyorum.
Buranın yani Gara'nın temizlenmesi derseniz bu yanlış olur.
Ben bunu söylüyorum. Yani
Peki İsmail Hakkı Bey,
yok komutanım, ben öyle bir şey söylemedim.
Tabii ki yani asıl hedefleri
Yani ben öyle bir şey
İsmail Hakkı
getirirken evet.
söylemedim.
Pekin,
Gara alanı üzerinde ortaya çıkan hedeflerin imhası olarak
Efendim buyurun. Buyurun.
sizin itiraz noktanız anlaşıldı.
cümleyi kurdum. Yoksa gara alanı bu bir alan kontrol harekatı değil zaten.
Tabii.
Bu bir etki odaklı harekat diye en baştan söyledim zaten.
Ya İsmail Hakkı Pekin'in itiraz ettiği şey, diyor ki bu bir temizlik operasyonu olamaz diyor. Zaten Abdullah Bey de aynı şeyi söylüyor. Yani burada tartışılacak bir şey yok.